Merhaba, hepimiz hayatımızda zaman zaman bir kafa karışıklığı yaşıyoruz, değil mi? İşte bu bölümde bu karmaşadan sıyrılıp gerçek bir netliğe nasıl ulaşabileceğimizi çok güçlü bir bakış açısıyla ele alacağız. Hadi bu yolculuğa birlikte çıkalım.
Hiç düşündünüz mü? Etrafımızda bu kadar imkan varken, bu kadar bolluk içindeyken neden bazen kendimizi kaybolmuş hissediyoruz? Cevap aslında hayattaki iniş çıkışları nasıl yorumladığımızda gizli. Çünkü o anlamı bir kez kaybettik mi, işte o zaman bakış açımız yani bilincimiz yavaş yavaş kapanmaya başlıyor.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce kapalı bilinç dediğimiz bu durumu, yani sorunun kendisini bir tanımlayalım. Sonra işin kökenine ineceğiz. Eylem ve sonuç yasası nedir ve bizi yoldan çıkaran o dünyevi tuzaklar neler? Tabii ki sonra çözüme odaklanacağız, netliğe giden yolu konuşacağız ve en sonunda da inancın en çetin sınavlarda bile nasıl ayakta kaldığına dair çok çarpıcı örneklere bakacağız.
Kapalı bilinç dediğimiz şey aslında en basit haliyle yaşadığımız olayları bir türlü anlamlandıramadığımız o kafa karışıklığı durumu. Ve bu boşluk hissi ne yapıyor? Bizi hemen dışarıya yönlendiriyor. Astrologlar, popüler kişisel gelişim akımları bir şekilde o boşluğu dolduracak geçici cevaplar arıyoruz.
Şimdi bakın, bu karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Bir yanda sürekli dışarıdan onay bekleyen, bir şeyler ters gittiğinde hemen koşulları suçlayan bir kapalı bilinç var. Diğer yanda ise anlamı kendi içinde bulan, eylemlerinin sorumluluğunu alan bir açık bilinç. İşte bütün meselenin temelindeki zıtlık da tam olarak bu.
Peki bu iki bilinç hali arasındaki farkı anladık. Şimdi gelelim asıl meseleye. Yani bugün yaşadığımız gerçekliği neyin şekillendirdiğine. İşte burada hayatın en temel, kırılmaz bir yasası devreye giriyor.
İlke aslında hepimizin bildiği bir şey. Ne ekersen onu biçersin. Bu kadar basit. Yani bugün yaşadığımız her neyse aslında geçmişte yaptığımız seçimlerin, eylemlerimizin bir sonucu. Ve geleceğimiz, o da tam şu anda bugün yaptığımız seçimlerle şekilleniyor. Bu kadar net ve bu kadar güçlü bir yasa.
Ve bu alıntı konunun tam kalbine dokunuyor. Hayatta boşluk diye bir şey yoktur diyor. Yani attığınız her adımın, söylediğiniz her sözün bir karşılığı var. Nötr bir alan yok. Ya iyi bir şey yapıyorsunuz ya da kötü. Ve her birinin mutlaka bir sonucu oluyor. Hatta size yapılan bir haksızlık bile o büyük ilahi dengede bir gün mutlaka karşılığını bulur.
İyi de madem bu yasa bu kadar net ve basit, o zaman biz neden sürekli kayboluyoruz? Neden bu kadar sık yoldan çıkıyoruz? İşte kaynak tam da burada çok önemli bir tuzağa işaret ediyor.
Bu tuzağın adı ilah edinmek. Kulağa biraz ağır gelebilir ama anlamı çok basit. Para, statü, eşyalar, hatta bazen insanlar. Yani geçici olan şeyleri hayatımızın mutlak merkezine koyacak kadar büyük bir önem atfetmek demek. Bakın, sorun bunlara sahip olmak değil. Asıl mesele onlarla kurduğumuz o manevi bağ. Ve bunu o kadar güzel bir örnekle açıklıyor ki, düşünün, boğazına kadar borca batmış bir adam gidip kendine lüks bir araba alıyor. Neden? Çünkü statüyü kendi acı gerçeğinin önüne koyuyor. Onu adeta ilah ediniyor. Ve dışarıdan bakan herkes bu işte bir yanlışlık var der, değil mi? İşte öncelikleri yanlış sıralamak tam olarak böyle bir şey.
Şimdi sıkı durun çünkü buradaki rakam gerçekten de çok çarpıcı. Kaynağa göre telefonlarımız, evimizdeki teknolojik aletler gibi modern hayatın kolaylıkları bu ilah edinme duygusunu o kadar körüklemiş ki insanların %90'ını manevi olarak bir yozlaşmanın içine itmiş. %90, bu inanılmaz bir oran.
Peki tamam, sorunu anladık, tuzağı gördük. Ama buradan nasıl çıkacağız? O kapattığımız bilinci nasıl yeniden açıp o aradığımız netliğe kavuşacağız? Şimdi de çözümden bahsedelim. Her şeyin ilk adımı aslında bakış açımızı değiştirmek. Dünyayı bir mucize olarak görmeye başlamak. Yani burnumuzun dibindeki mucizeleri fark etmek. Yerde biten bir ottan tutun da kendi saçımızın tek bir teline kadar. Sıradan görünen şeylerin içindeki o olağanüstülüğü fark ettiğimiz an, işte o an manevi uyanış başlıyor.
Çözüm aslında üç temel sütun üzerinde yükseliyor. Birincisi, demin de söylediğimiz gibi sıradan olanın içindeki olağanüstüyü görmek. İkincisi, hayatın bir keyif sürme yeri, bir ödül değil, bir sınav alanı olduğunu kavramak. Ve üçüncüsü, belki de en şaşırtıcı olanı, asıl büyük sınavın yokluk değil, bolluk olduğunu anlamak.
Tamam, açık bilinç kulağa harika geliyor. Ama işler sarpa sardığında, hayatın en zorlu sınavlarında, ateşin tam ortasındayken ne oluyor? İşte bu teorinin pratiğe dökülmüş halini birbirinden tamamen zıt ama bir o kadar da güçlü iki örnek üzerinden görelim şimdi.
İlk örnek, Gazze'deki bir çocuğun sözleri. O kadar zayıfladım ki sadece oturarak namaz kılabiliyorum. Artık namaz kılmak için ayağa kalkamıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Akla hayale sığmayacak bir acının ortasında bir çocuğun derdi hayatta kalmak değil, ibadetinin kalitesi. İşte en derin zorluklar karşısındaki o sarsılmaz inanç tam olarak böyle bir şey.
Ve bu tablo aslında bütün konuyu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, bir tarafta akıl almaz bir yoklukla, kayıpla sınanan Gazze halkı var ve tepkileri sarsılmaz bir inanç ve şükür. Diğer tarafta ise hayal bile edilemeyecek bir bolluk ve güçle sınanan Hazreti Muhammed var ve onun tepkisi dünyadan tamamen kopmak, her şeyi dağıtmak. Sonuç ne? İster en dipteki yoklukla, ister en tepedeki varlıkla sınansın, açık bir bilinç her koşulda sağlam kalıyor.
Mesela Peygamberimizin hayatındaki şu detaya bir bakın. Bir lider olarak elinin altında bütün zenginlikler var. Ama o ne yapıyor? Gelen her şeyi ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Günün sonunda evine döndüğünde ise orucunu açmak için sadece tek bir hurması kalıyor. İşte dünyevi olanla arana mesafe koymak, manevi netlik budur. O halde gelin bu bölümü hepimizin kendine sorması gereken bir soruyla bitirelim. Kaynağın da altını çizdiği gibi belki de asıl büyük sınav yokluk değil, varlıktır. Peki sizin hayatınızdaki bolluk, elinizdeki imkanlar sizi ne konuda sınıyor? Üzerine düşünmeye değer değil mi?